Görünüşe bakılırsa bir sözüm vardı. Önce şunu bir 150 yapalım. Heh. Bugün 150 aboneye özel oyun yapacağım. Her ne kadar şu anda 170 olsak da biliyorsunuz ki birkaç ay video atamadım. Bunun sebeplerinden biri de memleketim Adana'ya gitmiş olmamdı. Ve Steam'de başarı yapan mükemmel Türk oyunundan ilham aldım. Bu yüzden 150 aboneye özel Adana oyunu yapıyorum. Evet, oyun hakkında kafamda iki mekanik var aslında. Bunlardan biri sabah yerden su toplamak ve susuzluktan ölmemek. İkincisi ise mahallelerde çatışma. Evet, Adana. İlk olarak Leader stats ekleyerek başlıyorum her zaman yaptığım gibi. Ve evet. 4 tane değerimiz var. Biri para, biri susuzluk, biri leş, öbürü de ölüm sayısı. İlk olarak başlamak istediğim mekanik yerden su toplamak, fakat bunu yapmadan önce gece gündüz döngüsünü ayarlamam lazım ve bitti. Gördüğünüz gibi gece gündüz döngümüz hazır ve bir güne 12 dakika olacak şekilde ayarladım. Şimdi ilk mekaniğimize geçebiliriz. Kafamdaki fikir rastgele yerlerde spawnanan suları yerden toplamak olacak ki susuzluktan ölmeyek. Fakat sadece sabahları geçerli olacak. Başarıyla ilk mekaniğimizi tamamladık gördüğünüz gibi. Kavurucu Adana sıcaklarının altında su toplayarak hayatta kalıyoruz. Aynı gerçekte olduğu gibi. Şimdi ikinci mekaniğe geçelim. Fakat şöyle bir sorunumuz var. Silah kodlamak çok zaman alıyor. Umarım yetiştirebilirim. Roblox'ta da güzel bir model yaptıktan sonra evet, artık çalışan bir silahımız var. Hem de gerçekçi tasarımıyla. Silah tamam. Fakat silah yeter mi? Tabii ki de hayır. O yüzden bıçakla tasarladıktan sonra onu da kodladım. Ve artık bıçak ile silahımız var. Silahlara bir varyant daha ekledikten sonra sırasıyla taarruz tüfeği, makinalı tüfek, tabanca çok iyi oldu. İki mekaniğimiz de hazır diye düşünüyorum. Ve geldik bir yazılımcının en sevmediği kısmı. Map yapma vakti. Adana'nın olmazsa olmazı Seyhan Nehri'ni ekliyorum. Ardından mahalleleri tasarlıyorum. Ve evet, bu da bitti. İyi güzel, fakat silahları nereden alacağız? Onun için de bazı mahalle köşelerine Keko NPC'leri ekledim. Çok mükemmel bir fikir. Şimdi her şey tamam. Fakat bir şey eksik, fark ettiniz mi? İnanılmaz önemli bir şey eksik. Güzel tatlı paralar eksik. O yüzden hemen işe koyuluyorum ve paralı bir altın taarruz tüfeği ekliyorum. Evet, artık oyunumuz hazır. Şimdi Discord üyelerimizle bir hemen oynayalım.
4 saatte yaptım. 4 saatte bu kadar oluyor.
4 saatte göre aşırı iyi bu arada. Genel bakarsak çok kötü olmuş.
Ee, oyun aşırı saçma oldu. Tam istediğim gibi. Şu an bir beni vurmayın, bir beni vurmayın.
Anlasın.
Keko'dan şey satın alacağım beyler, durun.
Keko gel. Abi Keko yapmış yani. Adidas giydirmiş tek kaş çizmiş.
Köşelere git.
Ya sen şu emote'u nereden buldun?
Kekolardan silah satın alıyorum. Çok iyi.
Bak gir çevirmeye de Allah seni kahretmesin.
<laughs> Bıçaklandın kanka. Oyun pay to win yaptım bir de bir tane de Game Pass silah.
Oğlum susuzluk çok hızlı bitiyor. Allah kahretmesin.
<laughs> Kekolar yalnız tam uyumuş köşeye, onu fark ettim şu anda. Ben de susuzluktan ölüp duruyorum. Hayır, öldükten sonra resetlenmesi lazım. Nedense <laughs> resetlenmiyor. Şimdi lan ağacın arkasına pustu lan. Oğlum ağacın arkasından çıkıp vurdu beni.
Aha. Sen ne çıkmadın?
Oğlum ben nasıl 5280 lira yaptım lan?
Bak ben direkt vurarak.
Oğlum 10 lira veriyor lan bir kill, 34 leşim var benim. Keko'dan silah al, tavsiye ederim. Ben 6 tane makinalı öldürdü. <laughs> Adam gitmiş Keko'dan makinalı almış, makineli ticaretine başlıyor. Bak bu da bir oynama türü, biliyor musun? Keko'nun kendisi.
6 tane, <laughs> 6 tane makinalı verin. Keko'nun kendisi olmak. O da güzel.
<laughs> Makinalı ticaretine girmiş. Lan sen beni mi arkalıyorsun lan?
Evet. <laughs>
Oğlum sende hile var. Şimdi güneşe de ateş ederiz bir çıksın. <laughs> Sonraki güncellemede aksesuarları kaldırıyorum. Adamın şapkasına çarpıyorum, mermi işlemiyor. <laughs> Böyle iş mi olur lan? Bir daha yine bomba da ekleyin.
Bir sonraki
Biz aile dostu bir kanalız, tamam mı dostum?
light oldu.
Ah, bu oyun beni deli ediyor. Light saldırı o zaman.
Aa biz bok yedik.
Yok yok.
<laughs> Sabah oluyor sabah.
Light'a saldırı yok. Light'a saldırı yok. Abi adam Keko'nun arkasına geçti. Keko'nun arkasına geçti.
Keko onu korur.
Susuzluktan öleceğim şimdi.
Benim şu anda insanları öldürmekten çok su toplamak derdim biliyor musun?
Oğlum 93 ölümüm varsa 60 susuzluktan. Hayır, etrafta çok fazla su da koymamışım. Ben susuzluktan öldüm. Yine susuzluktan öldüm.
<laughs>
Adana sıcak.
Dur.
Baba bak, sabah sabah su topluyoruz, akşam çatışıyoruz. Nasıl fikir? Doğru diyor lan. Apartmana 9 tane klimayı unuttum lan.
Ha, ben böyle ölüyorum ya sürekli.
Susuzluktan ben bu susuzluğun artmasını biraz yavaşlatayım ya. Oğlum bu ne? 3 yerden 3 yerden 3 yerden sıkılıyor.
Yani zahmet olacak ama
Bak bak, sen kulaklığın koruyor oğlum seni.
çarpıyor.
Gel anlaşma, 5 tane makinalı 50 lira. Kabul.
<laughs>
Kabul.
Bekle.
Alayım. Lan oğlum. Ticaret yapıyoruz, sıkma lan. Oğlum adam Matrix oldu adam. <laughs> İki kişi sıkıyoruz, ikimiz de vuramadık. Hoppa. Sabah su, akşam bıçak. Susuzluktan öldüm yine. Lan böyle bir arka yok. Böyle bir arka yok. Bıçak bıçak. Bıçak en eğlencelisi. Gel.
Oo.
Bıç gel, bıç gel, bıç gel, bıç.
Şu bug'ın güzelliğine bakar mısın?
İki kişi birbirini bıçaklayınca çok mükemmel oluyor ya. Evet, gördüğünüz gibi testte bayağı bir eğlendim, güldüm. Oyun gerçekten çok kötü olmasına rağmen çok eğlenceli ama biliyorsunuz ki bu tarz videolar çok emek istiyordur. Kurgusudur, ettidir. O yüzden beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Belki 5000 abonede yüzümü gösteririm. O yüzden bence abone olun. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.